Yavrular ilk defa annelerinden ayrı kalıyorlar ve böyle bir mahzunluk çöktü hepsine. Normalde anneleri ilgilenmiyordu. Ama o annenin varlığı, o memeden süt gelmesi yavrular için mutluluk <laughs> vericiydi. İşte şu eve fırlamanız var ya, gerçekten çok kızıyorum ya. Şimdi içlerinde en korkak olan bu. Şimdi şu anne kediye, yavru kediye birazcık tavuk vereceğim. Al sen de buna. Al. Al. Böylelikle biraz mutlu olsunlar. O anne. Ona kızmayacaksın. Tamam mı? Bak sana kızarım ama. Hayır. Geçen sefer nasıl düştüm böyle, örtü kaydı. Gene aynı şekilde düşeceksin. Hayır. İnsanlar için belirli bir olgunluğa gelmemiş diye nitelendirirler. Bu kedi de halen duygusal gelişimini tamamlayamamış. Ne yavrularıyla mutlu olabiliyor, ne içeride mutlu olabiliyor. Böyle sürekli ilgi ve alaka bekliyor. Ya üzülüyorum gerçekten bu canlı için ya. Bu kadar garip ki. Evde iki kedi. İkisi de birbirinden yaramaz. İkisi de kız. Ama bu anne sütü yetersiz, yavruları mutsuz, kendisi mutsuz. Sürekli bir miyavlar, sürekli bir yere yara olur. Şimdi ikisini sakin tutmaya çalışıyorum ama bu gerçekten çok zor. Hani şu anda yarası var. Bu yaranın üstüne bir yara daha almasın, tırmık yemesin diye uğraşıyorum. Ama evdeki hasta kedi inatla saldırıyor. Yani şu yarası da bayağı derin ve içine kum girmiş, iltihap akıyor. İşte böyle. Başkaları kedi görür, ay canım der geçer. Ama bize böyle bir his gelmiyor. Biz antibiyotiklerini, doğumunu, kısırlaştırılmasını, ilaçlarını, bunları düşünüyoruz. Hayır. Git bakayım odana. Odana git. Yürü. Kızacağım bak sana. Sana kızacağım bak. Yürü.
Aferin.